Mini Cooper'ı andıran bir tarzı var. Jel aküleri çıkardık. Onun yerine LifePo dört bataryayı taktık. yüz beş amper yetmiş iki volt bataryayı taktıktan sonra şurada gördüğünüz gibi herhangi bir çalışmasında problem yok. Hatta size şöyle bir selektör atayım. Gördüğünüz gibi zaten şu anda hiçbir problem yok. yüz yirmi ile yüz elli kilometre arasında yol yapabileceksiniz arkadaşlar. Şarj için aparat da bıraktım. Yani ekstra şarj aleti alarak şarj süresini hızlandırabilir kadar düşürebiliyoruz şarj süresini arkadaşlar. Benzer ilanlarda on dakikada şarj edeceğiniz veya yirmi dakikada şarj edeceğiniz gibi bilgiler mevcut. Bunlar yanlış arkadaşlar. yüz amperlik bataryayı veya yüz beş amperlik bataryayı en fazla yüz amperle şarj edebilirsiniz. Şimdi aracımızın orijinal şarj cihazı bu arabayı şu anda yaptığımız güncellemeden sonra on saatte şarj edecek arkadaşlar. İsterseniz şarj süresini arttırabiliyoruz tabii opsiyonel olarak. Ama hiçbir şarj aleti almadan arabanın orijinal şarj cihazıyla on saatte şarjını tamamlayabiliyoruz. Camları kapayalım abi. Şöyle camları kapatacağım. Cam kendiliğinden kapanmıyor tabii. Burada gördüğünüz gibi köpekler de her tarafta. Bir anda atlama ihtimali vesaire olmasına karşın şöyle gördüğünüz gibi bayağı hızlanıyor arkadaşlar. Ama bu frenle gaz olayı çok garip. Ben alışamadım yani. Alışırsınız tabii zamanla kullanıcılar. Ama ilk kullananlar için zor. Bir de direksiyon da biraz çok dik geldi bana. Bilmiyorum normalde hepsinde böyle mi? Şöyle biraz hızlanalım. Frenlerde biraz zayıflık var. Kedi kardeş. Ne haber? Miyav. Frenlerde biraz zayıflık var. Hidrolik yağ eksik olabilir. Ondan dolayı. Saldırıyor zaten şu anda arkaya. Bayağı bir köpek var yani. Soket çıkardım. Bu soketlere internetten sipariş verdiğimiz şarj cihazlarını takıyoruz. Direkt ben buradan şarja başlıyor. Arora S bir. Şöyle gördüğünüz gibi lityum batarya için, LifePo dört bataryamız için koltukları söktük. Alt koltuğun altına birebir sıfıra sıfır ölçümüz tamamlandı. Şurada gördüğünüz gibi ön koltuğu söküp buradaki iki aküyü de söktükten sonra ön koltuğun kablolarını bağlıyoruz. Ve tekrardan ön koltuğu monte edeceğiz. LifePo dört akümüz arkada olacak. Arabanın arkasında olacağı için ağırlık da sadece arkada olacak. Olası bir spin atma durumlarından da zaten kurtarmış oluyor ki araba... Köpek kardeş korkutma bizi ya.
Arabanın eski jel aküleri var. Arkadaşlar aracımızın bütün işlemlerini tamamladık. Sizler de araçlara LifePo dört akü yaptırmak için bana ulaşabilirsiniz WhatsApp'tan. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. Daha İstanbul'a geri döneceğiz. Hava da karardı zaten. Yolumuz uzun. Allah'a emanet.